Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün maddenin yapı taşı olan atomu, parçalanmasını ve bunun en yıkıcı sonucu olan atom bombasını konuşacağız. Atom, maddenin en küçük yapı taşıdır. Her şey ama her şey atomlardan oluşur. Bir atomun içinde, ortada proton ve nötronlardan oluşan bir çekirdek, çevresinde ise elektronlar bulunur. Normalde atomlar kararlıdır. Ancak bazı ağır atomlar, örneğin uranyum veya plütonyum, parçalanabilir. İşte bu sürece nükleer fisyon, yani atomun çekirdeğinin parçalanması denir. Atom parçalandığında muazzam miktarda enerji açığa çıkar. Bu enerji elektrik üretiminde barışçıl amaçlarla kullanılabilirken savaşta çok daha korkutucu bir şeye dönüşür. Atom bombası. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri, Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine iki atom bombası attı. Bu bombalar atomların zincirleme parçalanmasıyla oluşan enerjiyi aniden serbest bıraktı. Sonuç, on binlerce insan anında öldü, şehirler yok oldu ve radyasyon yıllarca etkili oldu. Atom bombası, insanlığın hem bilimin ne kadar ileri gidebildiğinin hem de bu gücün nasıl yıkıcı olabileceğinin bir örneğidir. Barış için geliştirilen nükleer enerji dikkatle kullanıldığında fayda sağlar. Ama savaşta kullanıldığında sonuçları çok ağırdır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.